Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye iki sıfır yenilip Süper Kupayı ezeli rakibine kaptırdığı maçla hemen hemen aynı anlarda Nijerya, Afrika Kupası çeyrek final maçında Cezayir'le karşılaştı. Victor Osimhen on birde başladığı maçta kırk yedinci dakikada takımını bir ila sıfır öne geçirdi. elli yedide Akor Adams'ın attığı golde de asisti yapan isim oldu. Galatasaraylıların, Süper Kupayı kaybedip ağladığı gecede Nijeryalı Yıldız milli takımıyla Afrika Kupası'nda yarı finale yürümenin sevincini yaşadı. sekiz nokta birlik SofaScore reytingiyle sahanın en iyisi olan Osimhen'in Cezayir karşısındaki performansı, gol bir şut üç, iki, asist bir yaratılan büyük şans iki kilit pas iki vibes in the dressing room. Kare Afkın iki sıfır iki beş pik. Twitter nokta com slash laakgaibzen, Sor Super Eagles, Etsy alt çizgi N G A, January on, iki bin yirmi altı Victor Osimhen, Nijerya Cezayir maçının oyuncusu oldu. pic nokta twitter nokta com slash mypsimtfc, Forza Cimbom, at Forza Cimbom, January on, iki bin yirmi altı Osimhen maçtan sonra şu açıklamayı yaptı, önümüzde iki final daha var. Ev sahibine karşı oynayacağız. Kimseden çekinmiyoruz. Kazanmak için her şeyimizi vereceğiz.